Ispat, karar kılmak. La ilahe illallah. La ilahe illallah. Burada karar kılmak. Murakabeye derin dalmak. Dört tane murakabemiz var değil mi? İhlas Suresi ve huve ma'kum eyne ma kuntum ve nahnu akrabu ileyhi min habli verid ve huve ma'kum eyne ma kuntum. Pardon. Yuhibbuhu ve yuhibbunehu, Allah onları sever. Onlar da Allah'ı sever. Derin dalmak buna. Yani derin derin murakabe, derin derin düşünmek bunları. Daha çok belki açılacak saatler sürer ama yine de kısa gitmeye çalışıyorum arkadaşlar. Bakın murakabe derin dalmak, SEYRÜ SEFER HÂKKI bulmak, nihayetinde Allah'a vuslat bulmak. Cümle haller hayret bize. Nihayetinde vuslat bulduktan sonra hayretler içinde kalıyoruz. Hayretler içinde kalınmalı diyor. Hayret. Hayret. Birinci murakabemiz Sure-i İhlas'tır şeksiz.